Bazen olur ya, ilk defa gördüğünüz birinin karşısına oturursunuz ve sanki onu yıllardır, hatta ömürlerdir tanıyormuş gibi hissedersiniz. İşte o tuhaf, o güçlü an. Bugün bu gizemli duygunun peşine düşüyoruz. Haydi şu soruyla başlayalım. Çünkü bu birçoğumuzun hayatında en az bir kere yaşadığı, insanı hem şaşırtan hem de heyecanlandıran bir durum. Bir anda bütün o gardınız düşer, duvarlar iner ve sanki yıllardır görmediğiniz bir dostunuzla sohbet ediyor gibi olursunuz. Aklımızdan geçen ilk şey genelde bu veya buna benzer bir cümle olur, değil mi? Zaman ve mekan sanki o an için anlamını yitirir ve aranızda çok daha eski, çok daha derin bir bağ varmış gibi gelir. Peki ama bu bağ nereden geliyor olabilir? İşte burada işin içine biraz mistisizm giriyor. Bazı inanışlara göre bu his, ruhların kalubela denen, yani her şeyin başlangıcındaki o ilk buluşmadan gelen bir aşinalık. Hani o ruh eşi dediğimiz kavram var ya, kökleri tam da bu fikre dayanıyor aslında. Ve tam da bu romantik düşüncelere dalmışken karşımıza madalyonun diğer yüzü çıkıyor. Psikoloji diyor ki, dikkat et, bu derin çekim aslında çözülmemiş yaralarının birbirini bulması olabilir. Peki bu his bir mucize mi yoksa bir tuzak mı? O zaman gelin bu tanıdık yabancı meselesini biraz daha açalım. İlk olarak bu his tam olarak neye benziyor, insanlar bunu nasıl tarif ediyor bir bakalım. Bu deneyimin belki de en belirgin özelliği o aniden gelen rahatlama ve uyum hali. Sanki kelimeler su gibi akıyor, espriler tam yerine oturuyor ve sessiz kaldığınız anlar bile o garip, o tuhaf sessizlik olmuyor, aksine huzur veriyor. Bu hissi yaşayanlar bunu anlatırken çok güçlü ifadeler kullanıyorlar. Mesela sanki eve dönmüş gibiydim diyorlar ya da hayatımın kayıp yapboz parçası yerine oturdu sanki. Bu cümleler bile bize bunun sıradan bir kanım ısındı durumundan çok daha fazlası olduğunu gösteriyor. Şimdi işin o ruhani ve romantik tarafına odaklanalım. Acaba bu gerçekten kaderin bir işareti, ruhların bir buluşması olabilir mi? İşte bu güzel ifade aslında koca bir felsefeyi özetliyor. Yani diyor ki bedenler bu dünyada ilk kez karşılaşıyor olabilir ama ruhlar çok daha önceden tanışıyor. Bu bakış açısına göre yaşadığımız şey bir tanışma değil, bir hatırlama anı. Zaten bu güçlü hissi açıklamaya çalışan bir sürü ruhani teori var. Kimi buna kalu beladan gelen tanışıklık diyor, kimi geçmiş yaşamlardan gelen karmik bir bağ. Ruh eşi kavramından tutun da astrolojik haritalara kadar hepsi bu hissin basit bir tesadüften çok daha öte olduğuna işaret ediyor. Yani bütün bu ruhani teorilerin merkezinde yatan fikir aslında çok basit. Bilinçli zihnimizin hatırlamadığı çok daha derin bir hafızamız var. Ve bu his işte o derin hafızanın, yani ruhun hafızasının bize bir fısıltısı olabilir.
Şimdi sıkı durun, çünkü madalyonu çeviriyoruz ve bu ruhani açıklamalara meydan okuyan bilimsel ve psikolojik tarafa bakıyoruz. Ya bu yoğun çekim aslında beynimizin bize oynadığı bir oyundan ibaretse? Bu konuyu anlamak için anahtar bir kavramımız var: şema kimyası. Psikoloji diyor ki, biz aslında bilinç dışı bir şekilde çocukluktan bize tanıdık gelen duygusal ortamlara çekiliriz. Yani hissettiğimiz o yoğun tanıdıklık hissi aslında bildik bir hikayeye olan çekimimizden kaynaklanıyor. İşte burası biraz can sıkıcı olabilir. O ruh eşim dediğimiz kişi aslında bize çocuklukta en çok acı veren ebeveynimizin veya eski bir toksik ilişkimizin bir kopyası olabilir. Çünkü beyin güvenliği sağlıklı olanda değil, tanıdık olanda arar ve bu tanıdıklık bir travma bağı olsa bile beyin ona doğru çekilir. Ve işte bütün tartışma burada düğümleniyor. Kalbimizin ruh eşi diye haykırdığı şeye, beynimiz dikkat et bu bir travma bağı olabilir diyor. Bizim kader dediğimiz şey aslında beynin eski bir örüntüyü tanıması olabilir. His aynı, çekim aynı ama kaynakları bambaşka yerlere işaret ediyor. Bu alıntı durumun ciddiyetini çok net bir şekilde özetliyor. Eğer içimizde çözülmemiş yaralar varsa, bilinç dışımız bizi iyileştirecek olana değil, o yarayı en iyi kanatacak olana götürebilir. Neden? Çünkü kaos bazen huzurdan daha tanıdıktır. Bu yüzden bazı uzmanlar o yoğun hissi yakaladığınız an arkanıza bakmadan kaçın bile diyor. Peki, şimdi ne yapacağız? Bu hisse tamamen sırtımızı mı dönelim yoksa bu işin bir ortası var mı? Gelin son bölümde bu iki zıt görüşü bir araya getirip kendimize bir yol haritası çizelim. Gördüğünüz gibi masada iki farklı senaryo var. Ruhun bakış açısı bunun kadersel bir bağ olduğunu ve büyüyü kucaklamamız gerektiğini söylüyor. Beynin bakış açısı ise bunun tehlikeli bir tekrar olabileceği konusunda bizi uyarıyor ve dikkatli ilerle diyor. En önemlisi her iki ihtimalin de gerçek olabileceğini bilmek. Bakın, en kritik nokta bu. Yaşadığınız o yoğun duygu, o elektriklenme kesinlikle gerçek. Kimse size hayal görüyorsun demiyor. Asıl sormamız gereken soru şu: bu duygunun kökeni ne? Sağlıklı bir ruhsal uyum mu yoksa sağlıksız bir yaranın yankısı mı? Peki bunu nasıl ayırt edeceğiz? Birincisi, o hissi fark edin, kabul edin ama hemen yelkenleri suya indirmeyin. İkincisi, kendinize şu soruyu sorun. Bizi birleştiren şey ortak hayallerimiz mi yoksa ortak yaralarımız mı? Ve en önemlisi, yavaşlayın. Gerçek bir bağ anlık bir sihirle değil, zamanla ve emekle kendini belli eder. Bu son alıntı aslında her iki yorumu da çok güzel kucaklıyor. Belki de bu karşılaşma gerçekten de evvelden aşina bir ruhu hatırlayıştır. Ya da belki de artık geride bırakmanız gereken eski bir döngüyü, eski bir yarayı hatırlayıştır. Her iki durumda da bu karşılaşma size bir şey öğretmek için oradadır.
Ve işte sizi bu son soruyla baş başa bırakıyoruz. Bu derin ve tanıdık his sizin için ne anlama geliyor? Cevap, belki de her birimizin kendi içinde, kendi hikayesinde saklıdır.